Home to samsara, samsara. Samsara.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Outlast'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Outlast'ın 5. bölümünde karşınızda arkadaşlar. Bu video 15 like gelirse arkadaşlar kafamda yumurta kıracağım. Video çekip. Şimdi arkadaşlar şu an 5. bölümümüzü tamamlamak için ilerliyorum. Buradan gidiş yokmuş zaten. Selam abi. Selam abi. Buradan gideceğiz abi, başka gidiş yok. Şu an korkum arkadaşlar. Şu anlık %100. Her an korkabilirim. <gasps> Abi mecbur başka gidiş yok. Ne diyor abi? İki tane arkadaşlar kanalizasyon suyunu şey edeceğiz. Abi. Geliyor abi. Oha. Saklanmam lazım. Vallahi başka gidiş yok abi. Abi. Geliyor herhalde. Abi. Şurada suyum var arkadaşlar. Korkunca içeceğim. Geliyor abi. Geliyor. Kapıyı kıracak. Benim tahminim kapıyı kıracak abi. Kırıyor evet. Oha. Selam abi. Ben burada değilim abi.
Ve telefon çalıyor. Bir dakika arkadaşlar, telefon çaldı, bakıyorum hemen. Evet arkadaşlar, konuştum. Ananı sikeyim. Abi nereden gördü? Abi nasıl gördü? Görmesi imkansız. Gidiyor abi. Gitti amına koyayım. Abi buradan gideceğiz aynen. Aynen buradan diye abi. Mecbur oradan gideceğiz yani. Bir dakika. Aynen mecbur oradan gideceğiz arkadaşlar, mecbur. Aynen abi. Bulduk abi. Arkadaşlar bulduk. Dur bir dışarı nereye kaçacağım? Buraya gelemiyormuş zaten arkadaşlar. O buraya gelemiyormuş zaten. Evet abi ben gider abi. Dur abi niye çıktın? Abi gir gir gir. Evet abi. O ne? Burada abi. Allah her korkumda su içeceğim arkadaşlar. Şu göbek yüzünden su içiyorum valla. Git abi. Hadi git abi. Şu an gitmesini bekliyoruz arkadaşlar. O gittiği gibi pat işi bitiriyoruz. Merdivenden ineceğiz arkadaşlar. Hadi git bebek, hadi git. Adam bak ne biçim atlıyor.
Abi sessiz sessiz gidiyorum ki sesimi duymasın. Abi geliyor. Vallahi gitti abi. Vallahi gitti de ne yapacağımı bilmiyorum. Ha ben buraya niye geldim? Evet abi. Evet abi, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz abi. Ben giderim. Görüşmek üzere abi. Evet arkadaşlar, şu an kanalizasyondan çıkıyoruz. Abi merdivenden bir yere iniyoruz ama bitmek bilmedi şu an. Abi bura ne? Iy. Oha abi, adam asıyor yani. Bu varsa buradan gitmemiz gerekiyor. O ne için yaptılar? Abi kötü bir şey olacak gibi hissediyorum. O niye baktın? Niye baktın lan? Niye baktın? Piç. Abi. Abi ne oluyor? Şu an çok fena korkuyorum arkadaşlar. Her an her bokluk olabilir.
You don't have to be scared. I can tell we're insane. You still know it's real. The doctor's dead.
Yok abi, yok yok. Ben gidiyorum abi, hadi görüşürüz. Ben gidiyorum abi. Niye hep merdiven iniyoruz ya? Abi oyunu kaydetti. Abi oyun kaydetti, bir şey olacak. Ananı siktiğimin orospu çocuğu. Oha. Abi korktum. Korktum abi, yemin ederim. Vallahi abi deniyorum. Peki açık değilmiş abi. Niye bu kadar şey yaptım yani? Değil mi? Açık değilmiş kapı abi. Abi niye sesini öyle yapıyorsun? Bir şey mi olacak? Bak bir şey olacaksa lütfen söyle. O ne abi? Orası kapalıymış. Evet abi, yere geldim şu an. Oyunu kaydetti. Abi ne oluyor? Burak güzel herhalde abi. Burada ne yapacağız? Ha, merdiven varmış. Aa, bataryam yok. Ne yapacağımı bilmiyorum. Buradan gideceğiz herhalde abi. Çünkü yol buradan gidiyor. Siktir. Siktir abi. Siktir abi. Siktir. Abi ne olacak? Vallahi ben böyle gidiyorum.
Geliyor abi. Orada. Orada abi. Abi. Ananı. Abi bırak, Allah aşkına bırak. Abi Allah aşkına bırak. Öldük abi. Senin ben o göbeğini sikeyim orospu çocuğu. Senin ben amına koyayım. Öldük. Orospu çocuğu öldürdü bizi abi. Öldürdü bizi. Geldi abi. Abi nereden gideceğim? Nereden gideceğimi bilmiyorum. Evet abi, öldük. Vallahi çıkışı buldum. Vallahi buldum. Abi gelme lütfen. Abi gelme. Abi gelme. Abi. Abi gelme. Kurtuldum arkadaşlar şu an. Ananı sikeyim. Abi. Abi. Geliyor. Ağzına. Abi bu beni nereden buldu ya? Abi çıktık. Kurtulduk abi. Abi adam buradan gitti. Bizden buradan gideceğiz. Evet abi.
Ne oluyor ya böyle? Herhalde buradan gideceğiz abi, başka. Gidecek yol yok yani. Niye kastı bu oyun? Ha böyleymiş. Ha ben bunu nasıl yapacağım? Ha böyleymiş. Yeter herhalde abi. Ha bu niye kastı bu oyun ya? Selamünaleyküm abi. Abi çok korkuyorum ya. Her an her şey olabilir. Bura kapalı abi. Hemen açıyorum abi. Kimmiş lan bana kafa tutacak? Dur abi bir dakika. Şimdi öyle artist. Bu ne abi? Kötü bir şey mi olacak abi? Kötü bir şey mi olacak? Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamet arkadaşlar şu an.
Abi. Abi. Abi ikisi de geldi. Vallahi yanlışa girdim. Abi. Hadi. Sıçtık abi. Geliyorlar. Öleceğiz abi. Hadi. Oğlum. Son anda helal. Yanlış abi. Abi bir dakika durun abi. Abi 3 kişiler. 3 kişiler abi. Öldük arkadaşlar. Öldük. Buradan değil anasını satayım ya. Sıkın lan. Aha gene öldüm. Abi nereye gideceğim ben? Nereye gideceğim? Aa, başka gidecek yer varmış. Şura abi. Görmemişim orayı ya. Abi geliyorlar şu an.
Who's down there? You're not one of them, are you? Quick, get in the dumb waiter.
Abi hadi aç. Abi açsana, nasıl satayım?
God damn it!
He, ne oldu? Ha, adam olun oğlum, adam olun. Ölsem bile kurtulurum.
Made the right choice here, buddy.
Selamünaleyküm.
Hey, you're the bullshit priest's guy, aren't you?
Adam amına koydu. Abi.
<sighs> His witness or whatever, he must be exhausted.
Bunlardan kurtulduk. Bu yaşlı dayıdan kurtulamadık.
Let's take a break, huh, buddy? The old martini watch.
Ha siktir.
Have a little confab.
Şu tipe bak abi, adamın gömükleri çıkmış.
You're heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you.
Abi finale çok yaklaşıyoruz bence.
Okay, here we go. Arms and legs inside the car at all times.
Abi. Adam ne yapıyor abi? Adam bizi bir yere getiriyor şu an. Abi bir yere gidiyoruz şu an. Abi çıkış.
You know, I love the mountain air up here.
Çıkış. Abi lütfen bırak abi.
You want to head out?
Abi Allah rızası için bırak gideyim abi. Ben daha gencim abi.
Take a show. <laughs> Go ahead, I'll wait here.
Yapma etme abi. Yapma etme abi.
Go on, run free.
Abi yapma etme.
I'm in no hurry.
Dur abi atla. Abi, abi bırakmayacak mısın? Oç musun abi? Şu tipe bak. Şunun tipine bak abi. Tipini siktiği. Amık lovu. Abi nereye getiriyorsun sen bizi ya? Unutmayın 3. kattayız şu an. Ağzında abi niye bant var? Niye bantın var abi ağzında? Abi biraz hızlı gider misin lütfen? Abi herkesi bağlamış. Bizimle mi bağlayacaksın lan? Adama bak abi.
Probably not telling any use anyway. Truth be told, I was just tired of licking my own stamps.
Bu adam bizi nereye götürüyor abi?
Here we are then.
Işığı yakar mısın lan? Işık yok. Işığı yakar mısın be dayı?
Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment.
Dayıcığım ışığı yakar mısın babacığım? Abicim ha yaktı.
Need a second to wash up.
O ne biçim ışık? Oğlum abi etraf kan dolu lan.
Oh,
Selamünaleyküm. Buyur abi. Kameran verir misin?
and you'll give us a chance to talk.
Çek abi, çek çek. Selamünaleyküm, çek abi. Çek. Abi popoya bakar mısın? Götüne bakar mısınız abi? Götüne bakar mısınız?
I'm a bit worried how much time. I hope you haven't been letting him confuse you with all this holier-than-thou Bible thumping.
Abi bu adam ne yapıyor ya? Önünü kapatmış abi, arkası açık yani. Yapma abi. Ne yapacaksın lan?
No offense to the man, but I sometimes worry he might just be
Ne yapacaksın? Kesemezsin yani. Abi sen benim tanıdığım değil misin abi?
It's understandable if you against me.
Kesemezsin. O kadar kurtulduk abi.
He was teacher on the God.
Şu salağa yakalandık.
God died with the gold standard.
Oyun abi, oyun icabı.
More concrete.
You have to rob all the paper.
Kesersin amını sikerim bak, kesme kolumu. Kesme parmaklarımı.
There's no other way.
Kesme. Kurtul.
Murder.
Kurtarın beni.
Simple.
Aha kapı.
What happens when all money's gone?
Ha buradan bir çıkayım. O kafadan göreceksin.
Comes what I
Seni ben öldüreceğim. Buradan bir çıkayım.
And that's what I'm here for. To make you believe.
Abi. Abi yapma. Abi.
Paying attention?
Abi.
Don't pass that on me. There's a lot.
Parmağımı kesti. Amına sikeceğim seni. Amına koyacağım seni. Senin ben amına koyacağım. Bekle. Arkadaşlar bir de şimdi hemen diyeyim.
We
Arkadaşlar ben ünlü YouTuber değilim. Ondan dolayı tek çekiyorum videolarımı.
thing.
İleride zaten iki kişi çekelim. Abi kolumun üstünü sikti. Ben buradan çıkacağım. Baş parmağıma ve şu parmağımı kesmiş abi. Ben buradan çıkacağım abi. O zaman göreceksin, ben buradan çıkacağım. O zaman koyacağım sana. Evet abi. Sen bittin oğlum. Sen göreceksin. Hemen al kamerayı. Hemen al. Hemen al. Hemen al abi kamerayı. Define mi sıçıyorsun amına koyayım? Beklesin abi, görecek. Onunla görüşeceğiz. Dayı ne haber? Güzel popom var abi. Ne yapıyorsun abi? Neyse arkadaşlar, Outlast'ın 5. bölümünde burada bitiriyorum arkadaşlar. Bu video 15 dakika gelir inşallah arkadaşlar. Outlast'ın 6. bölümünde görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.
Come to samsara, samsara, samsara.